Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Biz iyiyiz. Allah'a şükürler olsun.
Kahvaltı edeceğiz. Annem geldi.
Sabah Emoş'a geldim.
Şöyle.
Kahvaltıya.
Çaylarımızı da doldurayım bir güzel. Şişe de orada şişeleri. Ben de şey yaptım ya.
Şişeyi ben, ben koydum.
Götürmem lazım. İşte vermem lazım. Birisi bir buçuk T L'yi veriyormuş. Birisi iki buçuk T L'yi. iki buçuk T L'yi veren ablayı bulamıyorum.
Nerede?
Ya çarşambadan buradaki şeye geliyormuş pazara.
Hmm.
Bakalım. Artık bir buçukluktan vereceğim. Çünkü bayağı aşağıda da birikti bayağı. Burada da var.
Hmm.
Verdiniz bana siz. Ona verelim.
Yok, ne diyorum?
Onu bulalım da.
Allah Allah. Bak sen. Güzel oldu.
Sen benim telefonumu niye alıyorsun?
Hı?
Benim telefonumu niye alıyorsun?
Sen de şey açık ya benim. Gmail hesabım.
Kapat.
Heh işte. Kapatmaktan önce şifreyi değiştirmem lazım.
Kapatmak için.
Şifreyi.
Hmm. Hep unutuyorsun sen zaten.
He ya.
Her zaman unutuyor anne.
İşine gelmiyor.
Şu gelmiyor ki unutuyorum işte abi. Az böyle.
Hmm.
Abi ya biraz. Allah Allah. Uykum var zaten.
Hmm.
Verin. Dur servisleri alalım. Ay domates salatalık alamadım ben. Dur dur doğrayayım.
Olsun.
Ablacığım al. Su ter içinde kaldık vallahi.
Hmm.
<laughs> Ay sanki şey yapıyor sen. Vallahi su ter içinde kaldık. Şuradan domates salatalık doğrayayım.
Sıcaktan uyuyamıyorum ya.
Anne çok sıcak. Hani burası hiç esmiyor biliyor musun?
Ya esiyor, esse ne olur ki? Evin içi şey, evin üstü şey ya, çat, çatı değil de beton ya.
Evet. Sıcak. Costaları ev. Dışarısı daha iyidir valla bu şey. Balkonlar.
Evet, iyi de akşamları oturulmuyor sinekte. Çok çok kötü ıs sivrisinek hiç yok.
Sivrisinek çok mu anne?
Kara sinek.
Ya.
O kadar kötü ısırıyor ki.
Hadi ya, o nerede ısırıyor? Vay be. Önceden sivriden sıkıntılıydık.
Hmm. Şimdi akşamüstü bir sivrisinek bir geliyor, ondan sonra kayboluyor.
Hmm.
Teras tadını, tadını da çıkartamadık.
Evet, teras olayı da şimdi burada.
Tülperde taktım, onu da rüzgar aldı götürdü.
<laughs> O gece mi anne? Hani bir kere hatırlıyorum.
Hmm.
En çok da bizim yattığımız oda. Emine.
Sıcak mı ne?
Alev.
Anne hangi oda? Misafir odası mı?
Mutfağın karşısındaki.
Hangi? Ha tamam. Anne orası zaten hep sıcak. Orası. Hep sıcak.
Saçma şeyler şurada.
Oraya hiç dayanamıyor orada. Şeyin ne yapıyor? Kuzum. Kuzu muydu?
Bugün bağlayamadım dışarıya çimene.
He.
Anne şarjım
Seviyor mu? Dur getiriyorum onu.
Artık alıştı.
yüzde üçte.
Alıştı mı anne?
Daha pek kaçmıyor bizden.
Sana? Ha, önceden kaçıyordu değil mi?
Hmm.
Ay. Küçücük bir şeydir. Küçük mü çok? Yoksa orta boy mu?
Ay, resmi çekecektim, unuttum ben.
Çekmedin değil mi yoksa?
Hmm.
Tam yenecek şeyler mi gitti? Anca böyle aslında.
Hmm. Of, tuzlu yemiyorum ya. Çok, çok tuzlu olmuş. Siz ne yaptınız? Denize gittiniz, moraliniz bozuldu, geldiniz.
Evet, ondan sonra çok mantıklı.
Kurtaramadılar yani çocuğu.
Hayır, çok üzüldüm ya. Çok kötüydü.
Yaşadık ya Costal'da.
Biliyorum. Siz o iki üç gün hani çıktı ama değil mi sonra?
İki üç. Bekledik tabii. Burada limanın oldu ciddi orada. İşte oraya getirmiş.
Nasıl anne şey yapıyor? Nasıl hani? Ya o zaman yüzmeyi bilmiyor. Çok, çok iyi yüzücü de bu olabilir.
Yüzme.
O ayrı da. Kendini yüzeyle
Kızım yüzmeyi bilse de o anda boğulacağım korkusuyla çabaladıkça batıyor.
hiç ayağını basmayacaksın. Direkt yukarıya çıkartacaksın kendini diyeceğim ama çocuk işte çocuk.
Ama onu onu düşün, ben de yapamam. Yani o anda benim de aklıma gelmez. Bende de yani panik atak var ki ben asla onu o anda düşünemem.
Ay ne oldu biliyor musun? Benim arkadaşım şimdi fazla yüzmeyi bilmiyor. Dedi ki bana o gün o gün o olay olmadan önce Emine dedi.
O gün mü?
İpler hani herkes iplerin oraya gitmiş. İplerin orası ipleri geçmiyorsun ama. İplerin orası şurası. Şuraya kadar. Hani bir derinlik var. Sonradan iplerin orası oraya kadar. Dedim ki hani ya dedi gel dedi baksana dedi. Ya dedim gitmeyelim falan yaptım ilk önce ben. Ondan sonra dedim ki tamam ya dedim hadi dedim gidelim dedim. Ben nasıl olsa hani yüzüyorum hesabındayım. Arkadaşım aynı sen gibi fazla da yüzmeyi de bilmiyor. Ama sen yine biliyorsun. O daha az.
Hmm.
Ondan sonra iplerdeyiz hani ben ipteyim şimdi duruyorum kendim. Anne gelmedi. Anne de izin vermedi. Kıyıda duracaksın sen dedim. Çünkü hani ben kendime nasıl şey yapayım? Ona kollukları da vardı gelmedi.
Hmm.
Ondan sonra bir de arkadaşım Emine dedi beni kurtar dedi. Şaka yapıyor sanırım bana.
Şey, ipleri geçti mi?
Hani bir tarafı varmış ipin.
Ha.
Seni böyle çekiyor. Hani şey yani kum.
Hmm.
O da yüzmeyi bilmediği için yukarıda kalamıyor ya. Bir anda kafa göçtü mü?
Hmm.
Ben de şaka yapıyor sanırım. Çünkü benim yan yanayız. Ben ipteyim, o da ipte. Yanındayız. Benim burama geliyor. O bir anda göçtü.
Hmm.
Beni kurtar dedi, kolumu tuttum. Makara yapıyor sanıyorum hala hani. Ona ayağımı onun tarafına attım. Onu iyice çekeyim dedim. Baktı bana şey yapıyor. Kum hani boyunu geçiyor bir anda.
Hmm.
Orası.
Kuyu oluşmuş o zaman.
Hı hı. Ondan sonra ben bir daha onu bütün var gücümle iyice de çektim ama arkadaşım akla gitti. Hemen eşini aradı. Dedi ki Emine beni kurtardı dedi diyor ki. Ama var ya ondan sonra şey dediler kadınlar. Orada dediler bir şey var. Çok kötü çekiyor. O mesela yürümeyi bir insan ayağını da değdirmez oraya. Hep gençler geliyor. on dört on beş yaşındaki çocukları hep uyardık. Yani ipleri açmayın. Yani orası hep kuyu var filan dedik. Ama bir ilerisinde işte bir aile gelmiş. Keşke izin vermeseler o iplere kadar daha iyi. Çünkü tehlikeliydi. Belliydi zaten.
Giresun tarafında kadının biri denize girmiş. Almış, su almış götürmüş ona.
Lütfen.
Nereye?
yetmiş iki saatte mi ne kenara yüzebilmiş.
Hangisi?
Tamam işte. Ama korkmayacaksın ama. Sabredeceksin.
yetmiş iki saat ne demek ya?
Anne ya diyorum ya. Kendine heyecan yapmayacaksın bence. Tabii kader yazar. Vücut oturursa
Onda zorla çıkmış.
iyi fark etmemişlerdi.
yetmiş iki saat dayanmış ama.
Arama kurtarma ekipleri neredeymiş? Ay o çocuğu araya araya. Dalgıç polisler geldi.
Hmm.
Çok alakalı. Dedim ki ben herhalde bugün bulunmaz dedim o çocuk.
Sonuç olarak
Vefat etti çocuk orada. Dün ama sen onda defnedilmiş sabah.
Hmm. Evet.
İnsanlar hak ediyor demek istiyorum.
Onu seyrettim.
Hepsi.
Üzülme Emine ya, ağlama.
Yok anne işte hadise.
Çosana. Ama
Keşke hani mesela haberlerde görüyor yani şu bu olmuş diye bir şey olmuyor da.
hmm, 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 o kadar.
Ha.
Hmm.
Şimdi orada olunca
Üç gün mü beklediler? Kaç gün beklediler? Hep köylüler suydu, bir
hani hep sahildeydi.
Ne verdim ya.
şeylerdi. Aile, aileye götürdük, verdik köy, köy olarak. Yani mahalle olarak. Çok zor.
Hani çok zor valla.
Gezmeye gelmişmiş Emoş.
Hı.
İstanbul'dan. Boğuldu çocuk. Haber almaya gidiyorum. Babasıymış meğer.
Hı.
Çocuk bulundu mu dedim. Yok dedi.
Hadi ya. Ay ilk defa böyle bir şey yaşadım.
Ay babasını gördün mü dediler. Çok üzgün dediler. Yok dedim. Şu giden dediler. Ay ben az önce onu sordum ya dedim.
Uykun varsa git yat uyu.
Baban kaç gündür çok hasta. Başını şey yapamıyor, tutamıyor yani.
Ya.
Vücudunun üstünde o baş durmuyor sanki. Meğer kanı çok yükselmiş.
Tansiyon mu?
Yani şey
Anne o dikkat ederdi.
kan sulan, sulandırıcısı.
Evet dikkat ederdi o. Hep baktırırdı. Baktırdı aslında geçen de iyiydi. Bir anda yükseldi.
Düşüktü.
Evet düşüktü biraz.
Şimdi düşüktü.
Su, karpuz çok yedim içinde.
Haftada bilmiyorum ki, zaten meyve yiyince de oluyor. Haftada bir kere alıyordu bütün hapı.
Tabii canım yazın.
Şimdi iki sefer almaya başladı düşük diye.
Hmm.
Bu sefer de onu kesmedi. Kesmesi gerekiyormuş. Kesmeyince şimdi de çıktı çıktı çıktı.
Yazın ama kesmesi lazım.
Dört, dört küsüre çıkmış yani.
Ne? Nasıl? Aa, düşüyor ama o. Hiç yemeyecek şimdi.
Niye kanaması olmamış? Ya kanaması oldu da ondan korktu. Hmm.
Çıkar anne.
Kanaması olmadı demeyeyim. Kanaması oldu. O zaman korktu. İşte de başımın dedi şey yapıyor. Demek ki şeyim yükseldi. Ben gideyim. Acile geldi buraya dün.
Aa, o kadar yükseldi. Aslında o kendisi hemen aslında şey yapardı.
Günaydın oğlum.
Biraz geldi. Ama onun için fark etmez gerçi.
Şey, yer davasına da Harun bir sürü yalancı şahit bulmuş.
Gerçekten mi? Ee?
Akrabası, ablası, eniştesi,
Ha, işe yarayacak onlar.
bir muhtar, ne bileyim ben kızım.
Muhtar da.
Hmm.
Hani çay dolduruyorsun bari.
Tabii muhtar da onlardan. Tabii ki ya aynı soyad.
Hadi ya. Hmm. İşe yarar mı öyle?
Bilmiyoruz ki.
Vay be. Her şeyin hayırlısı olsun ya.
Hmm.
Vay be. Ama haksızlar hani.
Şu mahkemeyi kazanabilseydik.
Haksızlar.
Haklı veya haksız işlemlerini yarım yaptırmayacaktı.
Hı?
İşlemlerini yarım yaptırmayacaktı. Yani kaynanamın üstünden yeri alırken.
Hı.
Hastaneye götürüp de akli dengesi yerinde mi değil mi diye rapor alınması gerekiyormuş. Yeri satın alırken. Almamış. E, para da vermemiş. Her, herkes öyle diyor. Para vermemiş kaynanama.
Sadece şey dediler daha. Hep onu duydum ben. Kefen parası.
Yani bir milyar. Sen kaldırırsın demiş cenazemi demiş ben ölünce demiş kaynanama, yeğenine.
Para da yok ortada.
Parayı biz görmedik. Bilmiyorum.
Vay be.
No.
Ay korktum ya.
Ondan sonra evde iki tane oğlu var. Cenazeyi sana mı kaldırırlar?
Ne oldu? Kaldıramadık ama cenazeyi.
Yok canım. Ona bırakırlar mı?
Ama yani biraz saçma işte. Hani onun şeyini yani nasıl hani öyle bir şey yapabiliyor? O da yanlış hani. Hani üstüne
Bakalım ne olacak.
belki de harçlık verdi babaanneye.
Öyle zaten başka bir şey yani.
Çünkü
Zaten e, harçlık da verse verdiğine dair hiçbir kan şeyi yok yani.
yok mu? Evrak mevrak hiçbir şey.
Yok, hiçbir şey yok.
E o zaman tamam. Hmm. Zaten babaanne dedi yüklü bir miktar para olmadığına göre burada hiç görmedik.
Yok yok.
Olsa zaten harcardı.
Emine bir milyar versen olacak, iki milyar versen olacak, üç milyar versen olacak. Hadi taş çatlasın üç milyar vermiştir. Ama bir trilyona satıyorsun geri.
yüz bin lira dediler o zamanın zamanında. iki yüz bin lira dedi, üç yüz bin lira dedi.
Ha şimdi
üç bin lira vermiş yani sadece.
yani bir verdiğini de bilmiyorum.
Anladım.
O kadar verdiğini de bilmiyorum.
Belki de onu diyorlar. Sadece bin lira verdi, tamam.
Biz e, şey diyorlarmış, biz Semiha'ya para yolladık diyorlarmış. Onun dekontunu çıkartmışlar. Ama Semiha'ya yollamışım. Öbür çocuklarına ne yaptı?
Peki ne parası ne kadar? Bayağı yüklü mü?
İnşaat yaparken yok bir milyar yollamışlar. Şey, aha, bin lira.
Bin lira. Hı, bin lira değil mi? Karışmış.
İşte yani bin lira yollamışlar.
<laughs> Hadi bin lira. Ana.
Yani ama şimdi dünyanın parasına satmış yeri.
Anne bin T L değil mi? Sen hani iki yüz sene öncesi bile olsa bu beş yüz bin lira değerindedir. Yarı yarıyadır. Ya da dört yüz elli bindir. Ama bin lira çok az bir para.
Yani bin lira da kaynanama vermiş olsa iki bin lira, başka da bir para yok. Ortada yok. Biz zaten gör, diyorum ya görmedik.
Bir de kefen parası olayı var.
Ha, bir milyar işte. O da onda kaldı.
Böyle yer mi oluyormuş?
Ya.
Herkesin hakkına o zaman girmiş oluyor.
Şey, e, şeyde babanın Burhan şey yolladı.
Günah.
Kağıtlar yolladı. Hibe etmiş kaynanam ona.
Öyle bir şey yapabiliyor muymuş?
Yok canım, yapamıyor. Yapamaz.
Hibe etmiş.
Öyle yazıyor ben ya. Eğer, yok yok kardeşinin oğlu kızım, ne öz kardeşi.
Kardeşim ama öz kardeşi mi?
Orada öz kardeş çok, orada kardeşler çok. Kim kime hibe ediyor?
Babaanneyi kandırmışlar bence.
Yani.
Yani bana, yani benim gördüğüm o.
Aynen. Bakalım bizim.
Acaba babaannenin haberi var mı hibe ettiğinden? Bir de öyle bir şey var.
Ya kadastro geçiyor diye çağırdılar kaynanama. Kadastro geçiyor diye çağırdılar.
Hmm. Burası Giresun'da değil mi?
Giresun'la şeyin arası işte. Hmm, Espiye'nin arası. Espiye'nin doğrudur.
Hmm.
Görele ile Tirebolu'nun Görele ile Tirebolu'nun arası.
Ha, kadastro geçiyor diye çağırdılar. İmza attırdılar.
He, işte o kadar.
Noter filan.
Kaynanam imza atmasını bilmiyor ki. Yok yok hiçbir şey yok.
Aa.
Ama yani saçma ya. Yok bu bozulması lazım. Yani bunu hani onlar alırsa çok saçma gelir.
Onların üç tane avukatı var. Bizim bir tane.
O yer için de avukat tutmuş o kadar. Bedava gelen yer için.
<laughs> Yeri satın alan tutmuş.
Gerisi kim satın aldı? Başkasına satmışlar mı onu?
Halasının oğluna satmış işte. Babanın da teyzesinin oğlu.
Hadi canım. Ha onlar parayla satmışlar ama para var.
Hı hı. Diyor ya
Yani kendileri zarar edecekler.
onun için uğraşıyor.
Ne kadar uğraşırsa uğraşsın ama tamam kazandılar.
Şimdi yeri alan kişi yeri, yeri alan kişiye de parasını ödeyemeyecek geriye.
Yok kazandılar diyelim mesela. O helal para değil ki.
Helal işte o, onu düşünse zaten e, almazdı kaynanamdan. E, zaten satmazdı şey.
Hepinin de söylemesi lazım. Ya da babaannenin zaten yaşı çok büyük hani.
Yani,
Yani nasıl böyle bir oyuna yetişti? Sonradan öğrendiniz siz.
tabii canım sonradan öğrendik.
Vay be.
Biz sonradan öğrendik. Ve kaynanam ölmeden öğrendik de şimdi kaynanam yaşay, yaşadığı zaman müdahale edemiyorsun ki.
Aslında babaanne şey yapıyor. Ama babaannenin ama artık son şeyi zaten iyi değildi ki. Allah rahmet eylesin. Ne? Bir gün parmağı zeytin sanıyordu. Değil mi?
<laughs> Ay tabii.
Ha? Yok yani ama anne ben neler mi?
Allah'ım ya Rabbim ya çok çok çok.
Ha?
Parmağını yiyordu zeytin diye de.
Kimseyi tanımam. Aha, yani o, o derecede yani öyle bir insan nasıl ev?
Görümcemin kızıyla o zaman aklını yitirdi. Ne kadar diyeyim on beş yirmi gün öyle gitti.
Burada bile geldi yani o kadar şey değildi ki hep eskilerden, hep eski, en eskileri hatırlıyordu, anlatıyordu. Şimdi onunla uğraşıyorsunuz.
He. <laughs> Oldu mu bilmiyorum ki, olacak mı, oldu mu?
Mahkeme ne zaman?
Burhan e, kaynım işte şey yaptı, telefon şey yaptı, avukat ilgileniyor, biz ilgilenmiyoruz.
Avukat şey yapıyor, ilgileniyor.
Bilmiyorum bizim şahitler falan ne zaman dinlenecek.
Hmm.
Biz şahitlere dedik, bildiğinizi söyleyin.
Zaten gel.
Yani e, ha, bildiğiniz neyse onu söyleyin.
Ne fazlası ne çoğu normal.
Yani hakim size ne sorarsa onu söyleyin. Başka ne söyleyelim diye sordular da neyi yönlendirecek ki?
Yok canım ne yönlendirmesi.
Hmm. Ne biliyorlarsa onu söyleyecekler.
İnşallah hayırlısı olsun bakalım. Onlar bayağı uğraşacak o zaman sizinle. Karayı piç konuştular mı?
Yeri alan konuşmuş işte kaynanam.
Hı.
İşte.
Amcam kabul etmiyor.
Etmez ki. Biri kabul etse biri etmez demiş.
Yani bence kimse kabul etmez. Çünkü bunda bir yanlışlık var.
Benim babaanne zaten yürüyemiyordu dedi.
İşte yürüyemediğine dair, imza atamadığına dair,
Evet. Sakin, yavaş. Abdullah Can.
kendi başına bir yere gidemeyeceğine dair, yani komşular bildiklerini söyleyecekler. Onlar da kendi şahitlerine ne öğretiyor onlar.
Yani.
Söylesinler. Allah doğrunun yanında olsun da ben başka bir şey istemiyorum.
Değil mi? Çıkar ortaya. Yani öyle bile kazanılmasa ne? Başka türlü çıkar. İlahi adalet diye bir şey var. Ama inşallah kazanırsınız yani.
Çok güzel yerde yer ya.
İnşallah kazanır.
Denize karşı güzel. Şey yapsak kazanılsa da orada oturulmaz ki. Kaynım satmayalım diyor. Baban satalım diyor. Yani kazandık da sat, satmaması kaldı. <laughs>
Nasıl? Merkezde mi?
Merkeze çok yakın.
Hmm.
Yok, Görele.
Hmm.
Görele. Yol, yol şey mesela burada deniz kenarında hastane var. Şurada da yer var.
Hadi ya. Değerli yer o zaman. Trilyonumuzda. Değerli yer.
Ne istiyorsun?
Biz böyle sohbete devam ediyoruz canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın.
Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalarınız olsun.
Hayırlı cumalar.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler olsun.
Amin.